Kendi alanında başarıdan başarıya koşan iki markanın işbirliğini duyurduğumuz bu özel güne hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bildiğiniz üzere bu seneden itibaren biz Türkiye'nin en köklü kulüplerinden biri olan Galatasaray ile bu sezondan başlayarak ama uzun vadeli bir yola çıktık. Aslında bu el ele tutuşup daha büyük başarılar elde etmek üzere çıktığımız bir yol olarak görüyoruz bunu. Türkiye'de spora verdiğimiz desteklere yeni bir halka eklemek amacıyla bunu yaptık. SOCAR'ın biliyorsunuz logosu alevi temsil ediyor. Bu alev aslında kaliteli, yenilikçi işbirliği, hizmet anlayışını temsil eden bir logo. Biz bu alevimizle Galatasaray'a inşallah Avrupa'da enerji vermeye amaçlıyoruz. Bu sezondan itibaren Avrupa maçlarında Galatasaray kulübümüzün forma göğsünde SOCAR ismini göreceksiniz. Aynı zamanda bütün branşlarda da SOCAR Galatasaray'ımızın enerji sponsoru olarak o ibareyi kullanacağız. Gerçi bu alevi biz daha sizinle görüşmeden geçtiğimiz hafta Vilnius'te Žalgiris maçına ilk defa takımımız forma göğsünde taşıdı. İnşallah çarşamba günü de güzel bir zaferle, güzel bir galibiyetle bunu daha uzun vadede taşımak üzere yola başlamış olacağız. Biz Galatasaray'ın hem Avrupa arenasında hem de diğer branşlarda başarıdan başarıya koşacağına eminiz. Bu konuda Galatasaray'ımıza güveniyoruz ve her zaman da Galatasaray'ımızın arkasında enerji sponsoru olarak durmaya devam edeceğiz. SOCAR biliyorsunuz Azerbaycan Devlet Petrol Şirketi. 15 yıldır Türkiye'de faaliyet gösteriyoruz. Türkiye'nin en büyük dış yatırımcısıyız. Dikkat ederseniz yabancı yatırımcı ibaresini özellikle kullanmadım. Çünkü biz hiçbir zaman burada kendimizi yabancı olarak hissetmiyoruz. Azerbaycan devlet şirketi olarak, Azerbaycan vatandaşları olarak Avrupa Kupası'nda mücadele eden bütün Türk takımlarını zaten manevi olarak destekliyorduk. Şimdi logomuzla, alevimizle de desteklemeye devam edeceğiz. Biz her branşta, SOCAR Türkiye olarak her branşta Aliağa'da, özellikle İzmir Aliağa'da gençlerin spora katılımını destekleyici faaliyette de bulunuyoruz. Basketbol, futbol, voleybol, satranç, tenis gibi dallarda oradaki çocukların sportif gelişimine katkıda bulunuyoruz. Hatta belki birçoğunuz bilmiyordur, Galatasaray'ımızın sevilen oyuncusu, milli futbolcu Semih Kaya da bizim altyapımızda yetişmiş ve buralara gelmiş bir oyuncu. Bu anlamda faaliyetlerimiz, sportif faaliyetlerimiz devam edecek.
Aynı zamanda engellilerden oluşan Boccia milli takımının da sponsoruyuz. Biliyorsunuz bu spor en ağır engelli grubunun oynadığı tek spor. Bu anlamda da Petkim, grup şirketlerimizden Petkim, Boccia milli takımının sponsorluğunu yapıyor. Yine de sportif faaliyetlere Türkiye'de destek olmaya devam edeceğiz. Galatasaray'ımıza hem çarşamba günü hem de Şampiyonlar Ligi'nin diğer aşamalarında başarılar diliyoruz. İnşallah kupayı da burada gördüğümüz günlerin çok yakın olduğuna inanıyoruz. Çok teşekkürler.
Değerli basın mensupları, SOCAR'ın değerli CEO'su kardeşim Elçin Bey, değerli SOCAR konukları, bizi izleyen değerli Galatasaraylılar, hepiniz basın toplantımıza hoş geldiniz. Sözlerime başlamadan önce dün stadımızda yaptığımız imza töreni ve antrenmanda tribünleri doldurup burayı bir şölen yerine çeviren tüm taraftarlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Onların desteği tüm hedeflerimize ulaşmamız için en büyük gücümüzdür. Sağ olsunlar, var olsunlar. Değerli basın mensupları, bugün Galatasaray Spor Kulübü olarak SOCAR ile yaptığımız sponsorluk, reklam ve tanıtım anlaşmasının imza töreni için buradayız. SOCAR, hepimizin bildiği üzere kardeş ülkemiz Azerbaycan'ın bir dünya markası haline gelmiş çok önemli bir enerji şirketi. Avrupa'da büyük hedeflere doğru ilerlediğimiz bu yolda SOCAR'ın yanımızda olması bizim için çok değerli. Ben bu anlaşma için SOCAR ve Sayın Elçin İbadov'a teşekkürlerimi iletiyorum. Ayrıca Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a bu süreci yakından takip ettikleri için de teşekkür etmek istiyorum. Türkiye'nin en büyük markası Galatasaray ile SOCAR'ın bu birlikteliğinin her iki tarafa da büyük katkı sağlayacak uzun süreli bir işbirliğinin ilk adımı olacağına inanıyorum. Aslında bu süreç kardeş kulübümüz Karadağ ile Bakü'de oynadığımız maçta başladı. Yaşadığımız büyük deprem felaketinin yaralarını sarmak için onlar da bize desteklerini gösterdiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bu önemli işbirliğinin 2023 yılında, yani rahmetli Haydar Aliyev'in doğumunun 100. yılında olmasının da çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Kulübümüzün önümüzdeki dönemde bu anma vesilesiyle Karabağ'da bir maç ya da Türkiye Cumhuriyetlerinin de katılacağı bir organizasyon planladığının müjdesini de buradan vermek istiyorum. Anlaşmamız Galatasaray'ımıza, SOCAR'a ve Türk sporuna hayırlı olsun. Avrupa'daki başarılarımızın bundan sonra da daim olsun. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Kulübümüzün kurucusu Ali Sami Yen'in hedefleri doğrultusunda Avrupa'da başarılar kazanmak, aynı zamanda Türk olmayan takımları yenmek hedefleri doğrultusunda çıktığımız bu yolda desteklerinden dolayı SOCAR'a çok teşekkür ederiz. İnşallah hepimiz için, Galatasaray için çok başarılı bir Avrupa sezonu olur ve ülkemizi bundan önceki senelerde gururlandırdığımız gibi yine gururlandıracağımız bir sene yaşarız. Her iki taraf için de hayırlı uğurlu olsun.
Avrupa Kupalarında göğüs sponsoru olan SOCAR'a kulübümüze verdiği desteklerinden dolayı çok teşekkür ederiz. İnşallah iki taraf için de hayırlısı olur.
Estamos contentos de tenerlo en nuestro pecho y bueno, agradecerle nuevamente también por estar presente y nada, gracias.
Herkese hoş geldiniz diyorum. Öncelikle burada SOCAR'ın sponsorluğu bizim için çok önemli. Avrupa mücadelesinde bizim destekçimiz olacaklar, göğüs sponsorumuz olarak. Onlara da çok teşekkür etmek istiyorum. Hepinize tekrardan hoş geldiniz diyorum.